Nedir, ne değildir bugün için yorumlayacak olursak, dışarıda bahçede bir öğretmenime espri amaçlı söylüyorum. Bazen ne iş yapıyorsunuz diye sorduklarında affedersiniz öğretmenim gibi cevap veriyoruz. Evet, bu mesleğin günümüzdeki karşılığı, günümüzdeki değerlendirmesi her ne kadar zaman zaman bizi incitecek şekilde olsa da şu güzellik, şu tablo, sizlerin burada yaklaşık dokuz yüz tane vatan evladını bir vatanperver olarak, bu ülkede yaşayan bir yurttaş olarak katkı sunmanız, emek vermeniz, bunu yaparken eşinizden, bunu yaparken çocuklarınızdan, bunu yaparken ailenizden zaman çalıp buradaki çocuklara bu zamanı harcamanızın bende hiçbir karşılığı yoktur. Kendim yaklaşık üç dört gündür serumla ayakta duruyorum. Şeyma hocam nerede? O da hakeza geçen haftadan beri zor e, ayakta duruyor. Neden? E, bu mesleği daha onurlu, daha güzel, e, bir şeyler aksamasın mantığıyla en ince ayrıntısına kadar nasıl yapabiliriz derdiyle emek veriyorsunuz. Bu emeğin az önce de söylediğim gibi maddi hiçbir karşılığı yoktur. Olamaz da. Bugünkü değerlendirmeler bu yöndeyse e, bu bizi hiç ilgilendirmiyor ama manevi olarak karşılığını ne ben size ifade edebilirim ne de söyleyebilirim. Dünyanın tabiri caizse bütün güzel dualarını, bütün iyi niyetli insanların iyi niyetli düşüncelerini bir araya getirsinler, harmanlasınlar. En güzel edebiyat kitapları, yazarlar, romanlar bir araya gelsinler. Sizin için en güzel duaları yazsınlar. Rabbim evladınızdan, ailenizden, hayatınızdan ayırıp buraya kullandığınız her ne varsa bunun karşılığını biricik evlatlarınız başta olmak üzere tüm aileniz şahsında inşallah hem bu cihanda hem de ahirette kat ve kat kat fazlasıyla sizlere geri versin. Yine aynı şekilde yaklaşık iki aydır, üç aydır şurada birlikte beraberiz. Birbirimizi tanıyarak, birbirimizi izleyerek, birbirimizi gözlemleyerek bir süreci birlikte yönetiyoruz. O yüzden bu mesleğin öğretmenlik mesleği dışında çok farklı bir alanda, farklı bir iklimde olduğunu hepimiz biliyoruz. Ziya Hoca'nın çok güzel bir sözü vardır. Öğretmen hava durumu sunmaz, iklim oluşturur. Biz de sizinle beraber burada bir mevsime girdik, beraber bir iklim oluşturuyoruz. İnşallah bu iklim oluştururken ortaya çıkacak hava durumu bizi bazen ısıtacak, bazen de üşütecektir. Ama sizlerin o sıcaklığı, sizlerin o değerli yaklaşımı bizi hep mutlu edecektir. Beklediğimiz, sizin de bizlerden beklediği şeyin bunun olduğunun farkındayım. Bu anlamda da bu Öğretmenler Günü vesilesiyle her bir arkadaşıma bu sürece kadar sunmuş oldukları, katmış oldukları, ortaya koymuş oldukları her türlü iyi niyetli, güzel, yararlı ve okulun yüksek yararına uygun olan tüm adımlar için bizatihi şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Biz Sizlere çam sakızı çoban armağanı tabiri caizse e, bir hediyemiz var. Kim çıktı? Nuray Hocam değil mi? Yanlış okumadıysam Nuray Hocam burada mı? Nuray Hocam'ınki çıktı. E, rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun hediyenizi siz de açın, açtıktan sonra zaten toplu bir kitapla birlikte fotoğraf alacağız. Rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun Öğretmen Olmak kitabı. Sizlere yine arkadaşlarımızın e, tasarladığı Tuğçe Hocam ve e, Nazlı Hocam sağ olsunlar çok büyük emek verdiler. Yine Aile Birliği Başkanlığımız ve yönetim kurulu üyeleri bu e, zarif paketlemede büyük emek sundular. Huzurlarınızda da onlara teşekkür ediyorum. Kitaptan sınav artık ne zamana kadar bu yolculuk devam eder bilmiyorum ama en son ayrılacağım zaman kitaptan sınav yapıyorum, bilginiz olsun. Ee, yine arkadaşlar bir e, cüzdan e, tabiri caizse hediyesi, bu belediyenin sunmuş olduğu bir katkı. Bir de içine e, her birinize aynı olmak koşuluyla ama bizzat kendi elimle yazmak istedim. Buradan hariç bir mektubumuz var. E, bu şekilde ben size Nuray Hocam şahsında başlayarak Özlem Hocam ve e, bir Hocam'ınkini hazır edersek orada. Daha sonrasını arkadaşlar size dağıtacak, fazla vaktinizi almadan e, pastamızı keselim, ikramlarımızı alalım. E, normalde biliyorsunuz bugün akşam bir araya gelecektik ama bu Dilruba müze gibiymiş Meret, Meret Elif. Bugün kapalı imiş yani, biz de sonradan öğrendik. E, yarın inşallah Dilruba Restorant'ta hep beraber bir arada çok güzel bir ortamda bize ayrılmış bir yerde, e, bilenler mekanı biliyordur. Çok sadece küçük bir örnek vereyim. Öğrencim ağır ceza hakimi.